Adanalı olma sorunsalı. bir. Her şeyi kebapla kıyaslama. Bir yemeğin fiyat performansını belirlerken bizim birinci kriterimiz kebaptır. Mesela şöyle deriz. Ben o paraya kebap yerdim. Bu makarnaya bu parayı vereceğime kebap yerdim. Ama çok gariptir. Dışarıda kebap yiyince de bir şişe verdiğimiz parayla yarım kilo yapardık. O da dört şiş yapar da deriz. Yani bizim için fiyat performans konusunda kriter kebaptır. Gördüğünüz gibi kebabı bile kebapla kıyaslarız. iki. Mangal sorunsalı. Dünyanın her yerinde Adanalıyım deyince mangal sektörünün bize kalması da ayrı bir travma. Gariban Adanalı o mangaldan bir şey anlamaz. Yemez, yedirir. Sıcak yensin der, yazık der. Erkekliğe ve Adanalı'a laf getirmemek için hiç de sesini çıkarmaz. üç. Şehir dışı ziyaretleri. Şalgam, portakal, limon, cezerye bagajın yarısı dolmazsa ayıp olur. dört. Kebapta olduğu gibi camide de gördüğümüz tüm meşhur camileri Sabancı Merkez Camii ile kıyaslarız. beş. Biz kardan adam yapmayı bilmeyiz. Mesela hiç karda arabamız kalmadı. Okullar kar yağışından hiç tatil olmadı. Aşırı sıcaktan da olmuyor gerçi de. Kardan adam yapmak için en az yüz kilometre yol gider. Toros dağlarına çıkar, karda sucuk yapar, kardan adam yapmaya çalışırız. Götürdüğümüz naylon ya da leğenle de karda kaymaya çalışırız. Başka şehire gittik mi görmemiş gibi diyeceğim çünkü görmemişiz. Milletin sıcak kombinin başında oturduğu dakikalarda biz o soğukta dışarı çıkar, kar topu oynarız. altı. Düne kadar kombi çalıştırmayı bilmezdik ama kusura bakmayın, klimada da bizden uzman değilsiniz. yedi. Millet turuncu portakal sanarken biz limon olmadığında turunçla salata yerdik. Reçelini yapardık. Eski Adanalı bir bakışta anlar turunç mu portakal mı diye. Adana köşesinde daha fazla Adana içeriği için videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.